Murat Boz, Aleyna Tilki, Hadise Açıkgöz, Oğuzhan Koç, Eser Yenenler, Murat Boz. Murat, pratik zekaya sahip, iletişimde oldukça iyi olan, mantığını iyi kullanan, sanatsal yetenekleri çok yüksek olan, bazen kararsızlıklar yaşayabilen, algılaması yüksek, zamanlaması çok iyi yapabilen, sezgileri çok güçlü, kendini bazen içine kapatabilen, bazen çok gizemli olabilen ama her şeyin ötesinde akademik gelişmesi olduğu takdirde çok iyi noktalara gelebilme özelliğine sahip olan bir kişidir. Aleyna Tilki, algılaması yüksek, sanatsal konularda yetenekleri oldukça iyi olan, iletişimde oldukça iyi, geçmişte yaşadığı sıkıntı ve üzüntüyü unutmayan, yaratıcı, üretken, mantığını kullanabilen, bunun yanı sıra duygularını çok fazla açıklamayan, hassas ve duygusal, sanat konusunda üst düzeyde yetkiye sahip olan ve etkiye sahip olan, her şeyin ötesinde son derece kariyer konusunda da kendisini çok hassas duygularla karşı karşıya bırakabilen, o yüzden de sanatını rahat bir şekilde icra edebilme özelliğine sahip olan bir kişidir. Hadise Açıkgöz. Hadise hayattan biraz sert ders alan, algılaması yüksek, mantığını iyi kullanan ve bunun yanı sıra çalışma arası oldukça yüksek olan, hassas, sanatsal konularda yetenekleri olan, mantığını iyi kullanarak zevkini ona göre ayarlayabilen, kırılganlığı biraz olan ama biraz da bazen inatçılığı tutabilen, akademik gelişmeleriyle oldukça çok iyi olup yaşamından çok büyük keyif almaya çalışan ve önü son derece açık olan bir kişidir. Oğuzhan Koç. Oğuzhan biraz kendini içine kapatan, tanımakta bazen zorlanabildiği insanların ama bunun yanı sıra çok iyi niyetini devamlı olarak açıklayabilme özelliğine sahip olan, biraz inatçılığı olan, akademik gelişmeleri olduğu takdirde bereket bollukla ilgili önü de son derece açık olabilen, kariyer konusunda ise biraz gizemli olan ama son derece zevk sahibi olan kişidir. Eser Yenenler, İletişimde çok iyi olan, güzel hayalleri olan ve bunun yanı sıra bazen kararsızlık içinde olabilen, geçmişte yaşadığı sıkıntı ve üzüntüyü unutmayan, yaratıcı, üretken ve bir şeyleri çok rahat ortaya çıkartabilme özelliğine sahip olan ve devamlı olarak yaşamından bir şeyleri, yeni bir şeyleri katabilmek için hep düşüncelerini oraya doğru, mücadelesini o kısma doğru verebilme özelliğine sahip olan bir isimdir.